Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli bayram namazı sonrası Başbuğ Alparslan Türkeş'in kabrini ziyaret etti.
Değerli basın mensuplarına mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Devlet Bahçeli açıklama yapıyor, izliyoruz.
Daha nice bayramlar görmeyi Cenab-ı Allah'tan nasip ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, bayramlar toplumsal barışın, huzurun, kardeşliğin yayılmasında, perçinlenmesinde önemli fırsatlardır. Bunu değerlendirebilen toplumlar geleceğe daha umutla bakmaktadırlar. Bugün gelişmişlik seviyesi ne olursa olsun, yeryüzündeki ülkelerin büyük bir çoğunluğunda bir toplumsal çalkantı, şiddet, çatışma, kamplaşma ve kavga görülmektedir. Bunun en son olarak İngiltere'de, Arnavutluk'ta, Türk devlet teşkilatlarının bulunduğu ülkelerin bazılarında görüyoruz. Türkiye'de de geçmişten bu yana bayram olsun, farklı günler olsun, birileri ve bazı gruplar açısından hiç fark etmeksizin bir toplumsal gerilim ve çatışma, kamplaşma ortaya koymaya gayret göstermektedirler. En son olarak bir doktor kardeşimizin Hakk'ın rahmetine kavuşması, bir cinayetle muhatap olmasıyla hayatını kaybetmesi sonucunda millet olarak büyük bir üzüntü içerisinde olmamız gerekirken her alandaki şiddeti topluca nasıl kınayacağımızı, nasıl aşacağımızı, barış ve huzura nasıl kavuşacağımızı ortaya koymamız gerekirken bazı sözde meslek grupları toplumsal kargaşa yaratmak, siyasileşmek ve siyasi iktidarı istifaya davet edecek tarzda küstahça bir zillet ittifakının yandaşları gibi hareket etme gafletine düşmüşlerdir. Bunlar ülkemiz için yararlı davranışlar değildir. Ülkemizin hala terörle mücadelede ülke içinde ve ülke dışında şehitlerimiz var iken, Terörle mücadelede üstün bir başarının işaretleri taşınırken, görülürken, Türkiye'de şiddetten yararlanarak kadına şiddet, meslek kuruluşlarına şiddeti fırsat bilip bunlarla ilgili toplumsal değerlendirmelere, şiddeti nasıl önlememiz gerektiği konusunda milletimizi aydınlatma ve onları bir huzura davet etme çabaları varken, Türkiye'nin her tarafında 50-60'ı geçmeyen doktoruyla, 50-60'ı geçmeyen avukatıyla gösterilere ve bu arada da polis kardeşlerimizle çatışmayı tercih edecek ve onlara hakaret edecek durumlara düşmeye kimsenin hakkı yoktur. Bir meslek grubunu savunurken Türkiye'nin güvenlik kuruluşlarını muhatap alarak onlara hasımlık yapmak hiçbir kimseye inandırıcı gelmez, hiçbir kimseyi samimi olarak ortaya koymaz. O bakımdan bayramı vesilat ederek toplum olarak huzura, bayram sonrasında ekonomik ve sosyal yönden iyileşmelere topluca gayret göstermeye ve hepimizin bildiği gibi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin 5. yılındayız. 5. yılın sonunda muhtemelen Haziran 18'inde 18 2023'te bir seçim de Türkiye'ye genel seçim ve yaşayacağı için her şeyi millet iradesine bırakmayı, tercihi milletimizin yapmasını arzulamayı düşünmeliyiz. Yoksa 3-5 ne yürüdüğü belirsiz, her olayda millete ters düşen ve siyasete alet olmuş kuruluşlarla bir yere varmak mümkün değildir. Her defasında söylüyorum, Tabipler Birliği kapatılmalıdır. Hekim kardeşlerim kendi kuruluşlarına yeniden sahiplenmeli ve yeni bir organizasyona gitmelidir. Bir avuç ne yediği belirsiz doktor kılıklı anarşist ruhlu insanlardan mesleği kurtarmak lazımdır. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, adının başındaki Türk ismi rahatsız ediyor mu sizi Tabipler Birliği'nin?
Evet, bu soru mudur yani? Türk ismini taşıyan Türkiye düşman olur mu? Hadi bakalım.
Bir de.